Burası Konya Antalya yolu. Toros Dağları'nın içerisinde. Şimdi sizi çok özel bir noktaya götüreceğiz buradan. Üzümdere. Yola geldiğinizde köprüyü geçer geçmez biz Zeynep'le Konya tarafından geliyoruz. Şöyle döndüğünüzde Üzümdere. Ağustos böceklerinin senfonisi var dışarıda.
Üzümdere'ye bundan yaklaşık bir, aslında tarih söyleyebilirim, 2019 yılında ilk kez geldim. Üzümdere dere içerisinde gitmişken alabalık mutlaka ye demişlerdi. Biz de Üzümdere'ye geldik. Tabii içeriye indiğimde elektrik yok, ışık yok, herhalde elektrikler kesik dedim. İşletme sahibine selamünaleyküm, aç doyuruyor musunuz amca dedim. O da dedi ki doyururuz dedi ama dedi ne kadar açsın dedi. Vallahi bayağı açız dedim. Şimdi hemen şunu söyleyeyim ben. Biz bu bölgeye geldiğimizde burada hiç elektrik olmadı ki dedi. Hakikaten elektrik yokmuş yani. Neyse oturduk. Çok güzel bir balık geldi. İnanılmaz lezzetli bir salata geldi. Tesis sahibiyle tanıştık. Sabri amca, Üzümdere'de Sabri amca. Şimdi Sabri amca hanımla birlikte işletiyor tesisi. Ve şu anda biz kenarından geçiyoruz. Manavgat'ın bir kolu buradan uzanıyor. O derenin içerisinde. Bana sordu sen ne iş yapıyorsun filan. Ben de dedim ki televizyoncuyum ben, muhabirim. Hangi kanal dedi? TRT Haber. Şimdi açınca TRT'yi sen mi çıkıyorsun dedi. Zaman zaman çıkarız dedim ben de. Allah Allah dedi. Şimdi o gün orada yemeği yedik, ayrıldık, vedalaştık, telefonlarımızı aldık. Ama ben 2019'un yaz aylarından sonra yaklaşık 2019 11 Eylül itibariyle Şubat 2020'ye kadar ara verdim TRT'de çalışmaya. Şubat'ın 4'ünde de İstanbul Sabiha Gökçen'de Pegasus Hava Yolları'na ait bir uçak düşmüştü, hatırlarsınız. O uçak, pistten çıkan uçağın canlı yayınlarını yaptım. Ertesi gün telefonuma bir baktım. Üzümdere Sabri yazıyor. Aradı. Lan sen hakikaten TRT'de çalışıyormuşsun dedi ya. Ya dedi sen dedi o gün dedi bana TRT'de muhabirim dedin. Ara sıra televizyona çıkıyorum dedin. O gün bugün ben televizyona bakıyorum bakıyorum yoksun, bakıyorum bakıyorum yoksun. Sonra içimden geçirdim. Bu adam geldi burada sıktı gitti. Palavraları bize TRT'de çıkıyorum filan diye. Sen gerçekten Oymuşsun dedi ya. Neyse o gün bugün ben bu taraflara geldiğimde Sabri amcaya mutlaka uğrarım. Bugün de kızım Zeynep'le birlikte gidiyoruz. Kamerayı da Zeynep çekiyor sizlere. Şöyle Zeynep'in objektifinden bir Üzümdere yolunu bir görün bakalım nasılmış. Tabii bu alanlar yaban hayatı geliştirme alanları. Bir onun bilgisini paylaşalım. Bir de özellikle Manavgat'ta meydana gelen orman yangınlarından sonra denetimler daha da sıklaştırılmış vaziyette. Aslında bizi Sabri amcanın oraya götüren neden işte tam da bu tesis. Karnımız çok açtı. Tam buradan geçerken vatandaşlar kendilerine yemek hazırlamış yiyorlardı. Ya yiyebileceğimiz bir şeyler var mı diye sorduk. Dediler ki yok. Biz de devam ettik. Hatta şimdi şurada çok güzel bir köy içine gireceğiz. Köyün içerisinde böyle kenarlara sandalyeler falan koymuş. Güzel bir camisi de var köyün. Evet, köy meydanı demiştik. Bakın. Köy meydanı böyle. Buraya gelmiştik biz. Hatta şu ağacın etrafından şöyle bir dolanalım bakın. Burası cami. Üzümdere Camii. Yukarıda minaresi.
Burada köy meydanında bir dut ağacı var. İşte bakın bu dut ağacı. Biz buraya geldik ve şuradan yukarıya devam ettik. Tabii Anadolu'nun köylerinde bir de olmazsa olmazı şu. İşte ay yıldızlı al bayrağımız. Şükürler olsun Allah'ımıza. Ve köylü vatandaşlarımıza selam verelim. Selamünaleyküm. Bakın meyve ağaçları. Neymiş bu Zeynep? Ayva. Parke yollar. Düğmeli evdi değil mi? Aslında ormana vardı. Oraya götürmek isterdik sizi ama bu sefer olmayacak, öyle gözüküyor. Ama buranın düğmeli evleri çok meşhur. Evler böyle içerisindeki kullanılan ahşapların duvardan dışarı taşmaları böyle düğme düğme hale getirmiş. Onlara da düğmeli evler. Ormana bölgesinde çok meşhur o evler. Çok eski evler de var. İnşallah bir dahaki sefere sizi Ormana'ya götürürüz. Ama bu kez Üzümdere'ye gidiyoruz. İşte Üzümdere Vadisi'ni de şöyle şuradan görmek mümkün. Koca bir vadi var burada aşağıda.
İşte Melas Restorant'a geldik. Makbule teyze ve Sabri amcanın yeri, hemen söyleyelim. Burası Manavgat Çayı bir kolu ve ilk geldiğimiz akşam şu rampadan aşağıya indik. Aşağıda aracı çektik. İçerisi bir anda ışıklarla birlikte sivrisinekli oldu. Ve şu ağacın altında oturduk. Tam o sundurmanın altında. Bambaşka bir yer. Hadi bakalım şimdi aşağıya doğru bir gidelim bakalım neler göreceğiz ve size neler göstereceğiz. Mis gibi balık kokusu gelmeye başladı. Tereyağlı balık kokusu gelmeye başladı. Kimsecikler yok. Güzel bir kız var. Burada işte ben buraya geldiğimde, o gece buraya geldim, dedim ki aç doyuruyor musunuz? İşte aç doyuruyor musunuz? Sorduğumuz ustamız. Selamünaleyküm Sabri Usta. Nasılsın, iyi misin Sabri abi?
Aleykümselam. Merhabalar, hoş geldiniz.
Sabri Alper Üzümdere ve Melas Alabalık'ın sahibi. Makbule teyze ile beraber işletiyorlar.
Evet, evet, bay bayan.
Şimdi ben buraya 2019 yılında geldiğimde önce aç doyuruyor musunuz dedi. Hele bir gel bakalım doyururuz dedi. Ben şimdi burada elektrik yok, ışık yok. Makbule teyze merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba merhaba, hoş geldin.
Elektrik yok, hiçbir şey yok. Geldik arabayı şuraya çektik. Ya ne yiyeceğiz? Yani burada bu saatte ne yeriz dedik. Sabri abiyle oturduk konuştuk. Ondan sonra bir de çay ikram etti bize. Ben o gün dedim ki ben TRT'de çalışıyorum dedim. Sonra gittikten sonra aradan Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak tam 6 ay ekranlardan uzak kaldım. Şubat'ın 4'ünde beni izliyor. 5 Şubat'ta aradı. Ya dedi ben seni dedi TRT'de gördüm dedi. Ama dedi ne yalan söyleyeyim. Ulan bu adam geldi buraya. Acaba ben TRT'de çalışıyorum diye sıktı gitti mi dedi.
Palavrayı attı gitti mi dedi, TK görene kadar. Nasıl Sabri abi misin?
Teşekkür ederim yani. Öyle
Yakın gel Zeynep, Sabri abiden biraz dinleyelim buranın hikayesini. Nasıl Sabri abi misin?
Sağ olasın, iyiyim Allah'a şükür. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk. Telefonlaşıyoruz ara sıra.
Evet, gayet güzel.
Nasıl gidiyor?
Valla iyi şu an için idare eder.
Bu yangınlar sizin burayı etkiledi mi peki?
Yangın bizi pek etkilemedi ama bu hastalıktan dolayı biraz rahatsız olduk millet.
Değil mi?
Bir de yangından şöyle bir etkilenmemiz oldu.
Rahatsız oldu, gelmediler.
Telefonla arayanlar sizin orada yangın var mı? Yangından dolayı kapalı mısınız gibicesine çok sorgularla karşı karşıya geldik yani sorularla.
Hı hı. Gibi soranlar oldu. Karşı karşıya geldiniz.
Onun için şu an için bize Allah'a şükür yani bizde bir şey yok ama olan yerlere Allah sabır kanaat versin.
Ama o değil mi? Allah kolaylık versin.
Gerçekten yani herkese geçmiş olsun diyeyim. Yani
Buranın hikayesi ne Sabri abi? Yakın böyle Zeynep. Evet. Buranın hikayesi evet.
hikayesi
Ne zaman başladın sen burada bu işe?
buna ben buraya ben 4 yıl önce falan başladım.
Hı hı.
Buranın hikayesini başta anlatacaksak. Daha önce ben aşağı yukarı yıllardan bu yana yine balıkçılık yani.
Asıl mesleğin neydi senin? Balıkçılık.
Çocukluğumdan bu yana belki doğma büyüme bu ağaçların dibinde yani balık tutmayla.
Hı hı. Bu Manavgat çayının bir kolu mu?
Manavgat çayı, Melas Restoran, Melas çayı diye geçiyor bunun ismi.
Melas. Aha, Melas çayı diye geçiyor.
O zamanlardan bu yana Manavgat'a bağlanır aka aka ama tabii ki Manavgat'a varıncaya kadar bu su 3-5 yerden kuruyor.
Manavgat'a bağlanıyor değil mi? Hı hı. Hı hı.
Bir müddet yani boşlukları şey yapıyor.
Hı hı.
Manavgat'tan yukarıdaki vadilerde büyük kaynaklar çıkıyor yani su kaynakları çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada da Manavgat'ın çayını besleyen su onlar aslında yani hani.
Evet.
Ama bizim buradan giden yukarı kurudu.
Hı hı.
Aşağılarda görmüşsündür belki bu kuruyan yerler var.
Aşağılarda. Hı hı. Kuruyan yerler var.
Daha oradan aşağı bayağı kilometrelerce aşağıda yani kuruyan yerler var.
Hı hı.
Ama oradan aşağıda deli sular çıkan yerler var yani.
Senin bura canlı.
Çok güzel. Şu an için canlı.
Makbule teyze sen nasılsın? İyi misin? Sağlık sıhhat yerinde mi?
Ben
İşte Makbule teyzeyi de bir gör. Yok kimse, bu sefer kızımla geldim Makbule teyze. Bak Makbule teyze orada. Burada da Sabri abi, Zeynep hazırlıklar var bak burada gel.
Sağ ol, hoş geldiniz. Buyurun.
Bak burada bütün hazırlıklar burada. İşte görüyorsunuz.
neyse şöyle
Közlenmiş soğandan tutun da alabalığın envai çeşidi. Sabri abi yıllardır bu işi yapıyor. İşte dedim ya, tamamen tesadüf karşılaştık biz Sabri abiyle burada. Ya şöyle Zeynep gel böyle yakın gel babacığım. İşte görüyorsunuz balıklar, alabalıklar. Bunlar gerçek balıklar da var tabii.
dur buraya çekme.
Burada görüyorsunuz güzel balıklar var. Buraya nasıl geliyorsunuz? Manavgat'tan gelirken Akseki yolundan İbradı'ya, İbradı'dan Üzümdere diye yazan noktaya geldiğinizde Üzümdere Sabri Alper Melas Restaurant diye burayı bulursunuz. Konya tarafından geliyorsanız yine İbradı'ya geldiğinizde İbradı Merkez Köyü geçtikten sonra Üzümdere diye yazıyor. Üzümdere aşağı yoldan burası ne kadar Sabri abi?
15 kilometre falan.
15 kilometre kadar ama geldiğinizde değecek. Şöyle ağaçları bir göreceğiz. Zeynep size ağaçları bir göstersin. Zeynep sen şimdi ağaçlardan, derelerden biraz.
İsterseniz şu doğal balıkları da görebilirsin.
Evet, burada da gerçek benekli, bak benekli, kırmızı benekli doğal balıkları da burada görmek mümkün.
Kırmızı benek doğal balık. Evet.
Şimdi Zeynep'in görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyoruz. Zeynep şöyle dereden gözüne güzel gördüğün ne varsa burada çek, tamam mı babacığım? Evet. Şimdi aşağı doğru kayar. Sabri abinin sergimizi gezebilirsiniz dediği sergiyi size gezdireceğiz. Şurada bir
Yaba.
yaba sizi karşılıyor. Ahşaptan bir yaba. Sonrasında orada tabii başka ürünler de var.
Ayı tuzağı. Ayı tuzağı.
Ayı tuzağı var. Hemen yan tarafında bir tane çok güzel şu parlattığımız harika bir bakır kazan.
Bir de
Şuradan başlıyoruz. Şimdi Sabri abinin burada gösterdiklerine bakalım. Bu nedir Sabri abi?
bu bardak.
Bardak.
Normal bir bardak yani.
Evet. Buna Karadeniz'de çelek diyorlar. Şuna bir dokunsana Sabri abi, sesini duyar. Heh. Buna şimdi çanına ot tıkamak diye bir deyim var. Çanına ot tıkamak. Bunun içine ot tıkarsan hayvanları kaybedersin.
Ötmez.
Evet, ötmez.
Dediğim gibi hayvanları bulamaz.
Bu Sabri abi bu tamamen şey mi?
Bu avize olacak. Doğal.
Doğal değil mi? Ağacın kendi dalları. Çam mıdır bu?
Çam.
Çam ağacından.
Çamdan yap.
Evet.
Gelelim buradan böcülere.
Gelelim buradan böcülere. Sabri abinin böcülerine bakın işte. Bakın şuradan görün.
Ağaç kakan, kertenkele.
Ağaç kakan var.
Bunlar hepsi
Kertenkeleyi de görelim şöyle. Şu da kertenkele.
bu yılan bunlara saldırıyor, alayı kaçıyor.
Şunlar. Yılan bunlara saldırıyor. Bakın buradan yılan bunlara saldırıyor. Şöyle. Işığı da şöyle tutayım. Yılan saldırıyor. Diğer mahlukat oradan kaçıyor. Kertenkele var. Ağaç kakan var. Sonra devam ediyoruz. Şurada garip bir yaratık gibi. Bu ne Sabri abi?
Şu mu?
Evet.
Bu deniz anası diye geçiyor.
Deniz anası diye geçiyor.
Ağaçtan denk geldi böyle. Ağaçlardan yapıldım. Yapma aşağı. Bu geyik türü bu söyle yok değil.
İstakoz mu? Salyangoz mu?
Uğur böcüsü.
Uğur böcüsü.
Uğur böcüsü, sülahi, ördek, gaz türü, lema, yabancı hayvanlar.
Tamam. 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 Evet.
Gelelim oradan. Üç başlı bir yılan.
Üç başlı bir yılan. Evet, görüyorsunuz.
Oradan aşağı inelim.
Üç başlı bir yılan.
Bunları görelim. Aşağı indiğimizde bunlar var burada.
Bakın aşağıda neler var?
Bu deniz lorası.
Aşağıda bakın Sabri abi burada tamamen doğada topladıklarını, bakın aşağıda horoz var.
Gelelim.
Ön tarafta bir tane böyle ne diyelim bir kuş türü diyelim.
Karınca.
Burada evet karınca kararınca.
Bu hala kellesi.
Evet, bir bufalo kellesi. Yukarıda böyle bir yine bir kuş türü bakın.
Yani şurada bir bardaklık bakın. Bakın.
Harika bir bardak.
Harika bir bardaklık. Sabri abinin tamamen el emeği, göz nuru işleri bunlar. Sadece bakmak lazım. İşte bakan gözlerde Sabri abinin gözleri. Buna bakın.
Evet, bu.
Hani bunları işte
Gelelim. Bu da şey.
burada hikayesini de anlat Sabri abi bunların. Burada bir anne var, bir bebek mi var, ne var, ne var?
Hikayesi bir bayan saçını taradım.
Evet. Tamam.
Saçını topuzunu yaptım. Bu beyefendi de böyle denk geldi.
Topuzunu yaptın.
Ben de bu şekilde böyle
Tamam. Çok güzel.
bu şekilde değerlendirmeye çalıştım.
Evet, güzel.
Bu da zırtlan türü bir şey.
Bu da sırtlan türü bir şey.
Evet. Oradan gelelim.
Gelelim.
Bu Türk Hava Yolları var orada.
Şurada Türk Hava Yolları, evet.
Tabii arkada
Turkish Airlines, evet.
egzozlar, meksozlar.
Egzozlar, her şeyi var. Turkish Airlines, Türk Hava Yolları.
Oradan gelelim.
Güzel. Buraya geldik.
Bu ahşaptan pipo.
Pipo. Bakıyoruz, ahşaptan bir pipo.
Evet, pipo.
Evet, farklı bir pipo.
Yukarıda geyik oğlağı.
Yukarıda bir geyik.
Nasrettin Hoca'nın kellesi.
Nasrettin Hoca'nın bir kellesi var.
Bu şekerlik.
Hemen bakıyoruz.
Bunlar ayrı bir böcü.
Şekerliğe bakın Allah aşkına, böyle tamamen bir ağaç, tamam mı? Şöyle bir ağaç.
Yan olunca belli olmuyor da düz koysan var ya süper bir şekerlik.
Biz evet, yok yok. Evet. Tabii tabii. Yani şöyle dip kısmı şurası, oradan üst kısmı. Evet.
Bu şöyle konacak aslında şöyle.
Yani evet, tabii yukarı doğru bir şekerlik.
Neyse çıkarmayayım.
Şekerlik. Burada yine bir boynuzlu bir hayvan türü de olabilir. Çok farklı bir şey. Şimdi buradan bakıyoruz.
Bu su kaplumbağası.
Evet. Karette karetta.
Heh. Ben anlamıyorum.
İşte Sabri abinin su kaplumbağasını görüyorsunuz. Bakın.
Burada bir gövdede iki kafa.
Evet. Bir bedende iki baş, böyle çift başlı bir hikayesi.
Heh. Gelelim buraya.
Geldik buraya.
Buraya
Şuradan bakın, şuradan bir uzanıyor şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Sabri abi ne kadar boy? Bak hiç 3 metreye yakın.
aşağı yukarı 3 metre yakın.
İşte.
Evet.
İşte Sabri abinin bir ağaç kökü mü bu Sabri abi?
Ağaç kökü.
Bir ağaç kökünden bakın. Bir eski kefeli terazide böyle, tamam mı? Bir de teraziye koymuş Sabri abi onu şöyle. Upuzun bakın nereye kadar uzanıyor.
Arka kısmını daha arkadan çekebilirsin.
Şuradan geçiyor bakın. Arka taraftan aha da burada. Bakın buraya.
Kuyruğun ucu orada.
Buradan kuyruk buradan başlıyor. Şöyle tamamen Sabri abinin burada zamanını değerlendirirken yapmış olduğu. Şurada bir deve var.
Bu deve. Buna hiç el değmedi. Safi doğada bulma.
Evet.
Taş yüküyle bekliyor.
Evet.
Kalk dedi mi kalkar.
Kursağına bir tane de şey kıh demişler, çökmüş. Kalk deyince de kalkacak. Burada bir şey var.
Fare.
Burada bir fare var.
Fare.
Bakın bunlar da yine doğada olduğu şekliyle.
Kuş. Bu kuş. Böyle bu şekilde kuş.
Burada bir kuş türü bakın. Yine Sabri abi uğraşmış.
Evet.
Burada emek vermiş. İşte görüyorsunuz. Burada ayrıca Bunlar körük var. Arıcılık için arı körüğü var.
Arı körüğü, arı körüğü.
Diğer alet edevat var ama hepsinden çok daha kıymetli Sabri abinin bu emek verdikleri hepsinden daha kıymetli.
Okka gram direme hepsi var. Salyangoz.
İşte bakın burada bir salyangoz, koca bir salyangoz görüyorsunuz.
Gösterelim şöyle.
Evet, salyangozu yok, gördüm. Buradan belli oluyor.
Hayır, şu şekilde şöyle karnına uzayıp böyle gidiyor.
Şurada bakın. Evet bakın. Hop.
Bak şuradan bu şekilde altı boş. Bu böyle. Bu kanguru yavrusuyla beraber.
Bakın. Burada bir kanguru. Aha da aşağıda da yavrusu. Şimdi Sabri abi bütün bunları nerede buldun?
Kanguru yavrusuyla beraber. Bu yana çekersen daha net görünür.
Bütün bunları nerede buldun?
Bunları bütün dağlardan tek tek benzeri bir şekilde olanları çoğunluğunu topladım.
Hı hı.
Bu alageyik.
Burada bir alageyik var. Bakın alageyiğin üstünde de bir sincap var.
Üstlerine sincap.
Burada bakın. Burada çok ilginç.
Şöyle çekebilirsin iç kısmını. İç kısmını çekebilirsin.
Şuradan bakın bakın.
Silah atar gibi.
Bakın şuradan bakın T uca kadar gidiyor bakın. T uca kadar gidiyor.
Bak içi önemli bak. İç kısmını yapıyor arkadaşlar.
Evet şuradan ama bakın şuraya bakın bak şuradan olduğu gibi bakın.
Yüz yuvarlak.
Şöyle ışığına bir bakın. İleriye doğru gidiyor. Yüz yuvarlak bir
Sarmaşık kökü.
sarmaşık kökü ama nasıl sarılmışsa bakın işte tam o iç kısmının ne olduğunu bu içerisine geçen parçadan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz.
Doğada bu
Bunlar da yine bir çam ağacından değil mi yine büyük ihtimalle?
askılık. Askılık yahut gözlükçüye yahut da bir zarafa vermek istiyordum.
Evet.
Almadılar, kaldı öyle.
Evet bakın burada
Evet. Ben gidiyorum.
tamamen doğal. Bunların hepsini nerede görebilirsiniz söyleyeyim.
Ne?
Üzümdere'de Melas. Sabri Alper'in yapmış olduğu çalışmalar. Biz bugün Akseki'de bunları size göstermek için bakın. Aha burada bir deve. Görüyorsunuz.
Taş at taş.